Martı tag yapanlar dikkat. Çok büyük cezalar geliyor. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Taner Durmaz. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Martı tag yapanlar dikkat diye bir başlık attık. Neden Martı tag yapanlar dikkat diyoruz? Biliyorsunuz ki Martı Tag'ta aracınız bağlandığınızda geçen sene itibariyle cezaları ödüyordu Martı tag. Bununla alakalı e, yeni bir oluşuma girdiler. Akabinde ceza ödemeyi kaldırdılar ortadan. Çünkü belli bir kitleye ulaştılar. Belli bir kitleye ulaştıktan sonra cezaları ödememeye başladılar. E, nasıl yardımcı olmaya başladılar? Avukat yoluyla, avukat e, sağlayarak eğer mahkeme açıldığında mahkemeye kazanırsanız bütün avukatlık masraflarını ödüyorlardı. Bu şekilde bir yola gidiyorlardı. Ama tabii avukat yoluyla kazandığı mahkeme ya da aracı bağlanan arkadaşlar herhangi bir kâra geçti mi? Yani yazan arkadaşlar için söylüyorum. Burada biliyorsunuz ki kanalda kimseyi kötüleme veyahut da şey niyetinde değiliz. Ama e, Martı Tag'ın biliyorsunuz ki bu uygulamaya geçtikten sonra, yani cezayı ödememe uygulamasına geçtikten sonra hiçbir şekilde e, avukat tutup da aracını çıkartan ya da bağlı, bağlatılan aracı cezasını kaldıran hiç kimseyi duymadım, görmedim. Hiç kimse de yorum yapmadı. E, malum yakalanan arkadaşlar, kanaldan haberi olmayan arkadaşlar ya da yakalandıktan sonra kanaldan haberi olan arkadaşlar sürekli yazıyorlar, abi ben ne yapabilirim, nasıl olacak, aracımı bağlattım, şöyle oldu, böyle oldu falan filan diye bir sürü mesaj atıyorlar. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum ya da yorumda e, yakalanan arkadaşlar birbirlerine yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ama biliyorsunuz ki son zamanlarda Martı Tag'la ilgili baya baya bir e, artık son nokta mı diyelim, bir şey diyemiyorum. Çünkü uygulaması biliyorsunuz paralı sisteme döndü. En son haftalık iki yüz elli, aylık bin küsür lira bir paraydı. Ama bunun yanı sıra şöyle bir e, uygulamada taksi ibaresi de çıktı. Biliyorsunuz artık uygulama üzerinden takside çağırabiliyorsunuz. <laughs> Taksicilere karşı ama taksi uygulamasında taksi ibaresini bulunduran bir uygulama Martı tag. <clears throat> Pardon arkadaşlar, özür dilerim ama yani dediğim gibi arkadaşlar, Martı tag niye dikkat dedim? Biliyorsunuz son zamanlarda bayağı bir mahkeme süreçleri, bir Martı tag kazanıyor, bir kaybediyor. Tekrar işte taksiciler birliği bilmem neleri şey yapıyor. Taksicilerin yaptığı baronluklar var. İşte bazı taksicilerin e, kalkıp Martı tag çağırıp ekmeğinde olan insanları e, artık ne diyeyim zorbalık yapmaları, işte tehdit etmeleri, şiddet göstermeleri gibi olaylar da yaşandı. E, Martı tag arkasında durdu mu durmadı mı? Tabii e, sosyal medyadan içerik üreterek ya da şöyle olacak böyle olacak diyerek olmuyor bu işler. Orada o sıkıntıyı, o psikolojiyi çeken arkadaşların arkasında duruldu mu durulmadı mı bilmiyorum. Eğer durdularsa, yani bu, bu tarz sorunlar yaşayıp da arkasında durulan bir arkadaş varsa yorumda bildirirse de çok sevinirim. Yani <clears throat> bildiğimiz kadar, çevreden öğrendiğimiz kadar, duyduğumuz kadar ya da aldığımız bilgiler doğrultusunda ben size burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ki son zamanlarda yasa, bir taslak yasa sundular meclise. Dediler ki artık korsan taksi yapan arkadaşlar e, aracının bağlanmasıyla kalmayacak, araç men edilecek. İlk etapta altı ay, aynı suçu bir sene içinde yakalarsa, yani aynı suçu bir sene içinde bir daha işlerse bir sene ehliyetine el koyulacak arkadaşlar. <clears throat> Daha tasa, yani daha içeri verilen, meclise verilen teklif daha geçmedi. Biliyorsunuz ki Oğuz Alper Öktem de bununla ilgili bir içerik çekti. Yani sosyal medyasında paylaştı. Eğer bu teklif içeriden, meclisten onaylanırsa ve geçerse arkadaşlar çok ciddi sıkıntılar yaşayacaksınız. Artık martı tag olacak mı olmayacak mı? Yasallaşacak mı yasallaşmayacak mı? Eğer yasallaşmadığı süreçte ve bu yasa ortadan, yani bu yasa meclisten geçerse arkadaşlar, martı tag yapan arkadaşlar ciddi ciddi dikkat diyorum. Neden ciddi dikkat diyorum? Olan size olacak. Çünkü aracınız trafikten men edilecek. altı ay ehliyetinize el koyulacak. Ciddi bir trafik cezası kesilecek. kırk iki bin küsür lira oldu yanlış hatırlamıyorsam şu an. kırk iki bin küsür lira bir ceza kesiliyor. İşte otoparkı ıvırı zıvırı çekici parasıydı falan filan ki dediğim gibi aracınızı men alacağı için Allah kolaylık versin diyorum. <clears throat> Evet, yani son zamanlarda e, Martı Tag'ta baya baya bir suskunluk mu diyeyim, artık eskisi gibi bir şey yok. Bir kaos görmüyoruz, yaşamıyoruz. İşte dediğim gibi kanaldan haber olmayan arkadaşlar girip daha sonra ya aracını yakalattırdığında bir şekilde bizden haberdar oluyorlar. Bir şekilde kanala dahil oluyorlar, yardım istiyorlar. Ama biz yardım etmiyoruz, yardım edemiyoruz. Çünkü biz de dediğim gibi arkadaşlar, kimseyi burada kötülemek değil niyetimiz. Biz her zaman doğrunun yanındayız. Doğru olan neyse onun yanındayız. Yasallaşırsa güzel bir şey, herkese ekmek kapısı açılır. Ama dediğim gibi kimi insana şirket açıldı, şirketler açıldı. İşte ne bileyim, kimi insan kalktı saatlerce ekmek, yani e, aracınla ya da motosikletinle martı yapıp ekmek kazandı. Ama bağlatanlar, canı yanan arkadaşlar için de kimse arkasında durmadı. E, şu anda durduğunuzu da zannetmiyorum. İletişim konusunda e, diğer videomda zaten söylemiştim arkadaşlar. İletişim konusunda kesinlikle ulaşamayacağım, ya e, Martı Tag'a ulaşılamayacağını söylemiştim.
E, halen iletişim konusunda bir iletişim numarası olmadığını söylüyorum arkadaşlar. E, varsa iletişim numarası bunu da yoruma bırakırsanız, bilen arkadaş birisi varsa bunu da videonun altına yorumlara bırakırsanız sevinirim. Yani söyleyeceğim bu arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Dikkat edin. Yapıyorsanız tabii ki herkes ekmek kazanma derdinde ama kimse kimsenin arkasında durmuyor. Bunu da bilerek yapın. Yani inşallah yolunuz açık olur. İnşallah farklı kapılardan ekmek kazanırsınız. İnşallah yasallaşır, oradan ekmek kazanırsınız. Yani bir şekilde bir ekmek kapısı açılması lazım. İnsanlar artık aç denilecek noktadalar. Ee, yani söyleyeceklerim bu kadar. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorum yapın, beğeni yapın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.